Merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet'im ve bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Akşam size sözüm vardı, oynayacaktık. <clears throat> Evet, size şimdi desteğimi göstereyim. Çok kötü bir deste bence.
Diyalog halinde Daniel Siebert.
Şimdi biz bu desteğiyle oynayalım.
Sarı kartı da vardı. Londra'nın
Savaş. Savaş. Arkadaşlar bir etkinlikler bulmuştum hatırlıyorsanız. Ama onda işte şey vardı ya, neydi?
ortayı yaptı. Aursnes.
He, onda ben oyuncular açamıyordum. Çok saçmaydı.
Antonio Silva o bölgedeydi.
Ee, ondan sonra arkadaşlar benim klanıma katılmayı unutmayın. Herhalde duymadınız. Ben söylemiştim de.
Pozisyon ekranlarda.
Hayır ya, yanlış attık. Püh. Lan neden oraya gidiyorsun? Neyse bir tane hasar verdi en azından. Şimdi ona bir elektro ruh atacağım, çan açmayacak. Sadece çarpıldı. O kadar. Hadi lan. Hadi oğlum. Domuz bincisini öldürün bari.
Amar Dedic önünde kaldı, pasını verdi Barrenechea.
Ha ha ha, benimki daha güçlü. O o o.
Yerden çevirdi İrfan Can.
Uhuhu.
İrfan Can hemen Fred'le oynadı.
Mini hakkımız kostümlü.
Kendisini gösterdi.
Lan sen açan şey tüküreyim.
Yusuf En-Nesyri.
Sana
Şimdi Szymański.
şimdi bir şey atmayalım.
Archie Brown ileride.
Şimdi şöyle atalım. Buradan ateş edebilir misin? Yes. Helal olsun lan sana.
Sekti top.
Lan kuleye de ateş etseydin ya.
Top şimdi Oosterwolde'de.
Lan.
Oosterwolde kaleyi gördü. Oosterwolde.
Arkadaşlar bu arada Fenerbahçe Benfica maçı oluyor. Haberi olmayanlara söyleyeyim.
Sıcak bir şut olsun bu. Jayden Oosterwolde.
<clears throat> Henüz sıfır sıfır. Ha kardeşim domuzumuzu şuraya atalım. Birinci misin? Mini P K'yı şöyle iskelet ordusunu yanlışlıkla attım.
Burada da çok uzaklardan etkili vurdu Oosterwolde.
Oha lan işe yaradı. Tezgah lan bu.
Aradan oynadı Mert. Şimdi Fred ceza alanında. Fred içeri çevirdi yine Trubin. En-Nesyri'den önce topu kontrol etti.
Hayır ona gitme lütfen. Domuz birincisi karşı karşıya. Bıraktım. Arkadaşlar bu maçı kaybedecek miyiz acaba? Kaybediyor mıydık? Yoksa kazanıyor mıydık?
Barrenechea.
Kazanabiliyor galiba. Lütfen yap.
Skriniar daha yakın.
Lan.
Mert.
İrfan Can.
Oh. Arkadaşlar son anda. Helal lan mini Pekka'm.
Uzun gönderdi.
Ben seni boşuna sevmiyorum.
Jhon Duran. Semedo araya girdi.
Asla gol atıyorduk da kaçırdık arkadaşlar, neyse de. Kafa golü.
Amrabat. Sofyan Amrabat.
Yes.
Solda Brown.
Vıt vıt vıt.
İstemişti. Szymański. Sebastian Szymański.
Neyse. Şimdi on oldum mu? Olmadı. Puh.
Szymański'ye yapılan hareket
Aa, hadi lan kart ver lütfen lütfen. Puh.
Şutu. Jayden Oosterwolde.
Ne oluyor? Cellat mı?
Sert düzgün vurdu ama Trubin.
Of ya. Arkadaşlar bir de bir şey fark ettim.
Oosterwolde.
Cellat yenmiyormuş. Fırına alacağız sonra cellatı evrimli veriyormuş.
Amrabat.
Neyse fırına almamız az kaldı. Bu ne? Ne oluyor lan?
Archie Brown.
Lan lan.
Brown ceza alanına doğru gönderdi John Duran'a doğru ama John Duran yerde, top John Duran
<laughs> Oo. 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 Hiç o değil ama olsun.
kalkabilmişti.
Oo.
Acı içerisinde yerde kaldı John Duran.
Pu. Pu.
Daniel Siebert şimdi
Hem.
oyunu durduruyor.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim. Burada bir kişinin destesini kopyalayabiliyoruz.
Jose Mourinho Archie Brown'un ortası.
Aa, fırın evrimi çıkmış. Lane. Evet, barbar evrimini biz de biliyoruz.
İçerisinde Benfica'da.
Bir dakika. Lan ne oluyor? Ya af.
John Duran hala yerde.
Ha. Hmm, koleksiyonda üç ne varmış?
Yüzünü tutuyor John Duran.
üç. Arkadaşlar bir şey görürseniz ben bir şey görmedim.
Sağlık görevlilerimiz oyun alanında.
Ah be prens. Hihihi. Uhum. Um, seni birazcık düşürelim.
Maçta kırk beşinci dakika.
<clears throat> Ee, oğlum klanımda ne var lan? Klanıma katılmıyorum zaten. Pul sizin ben. Neyse klanıma katılmayı unutmayın bak. Mamosh YouTube kanalımın adı. M A M O S H diye yazılıyor.
Doğru hareketlendi bu arada.
Şimdi bunu iskelet satma size bir benden bir bilgi vereyim.
Artı bir ilave edildi ilk yarıya.
Gel yavrucuğum. Tebrikler. Şimdi dev bizim işimizi bitirecek. Maalesef.
Oyun yeniden hareketlendi.
Cart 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 cart. Oha adamda cellat var.
John Duran bir kez daha Otamendi.
Ya yuh hayvan.
Ben bir şey atmak istiyorum artık. Ef. Ya ben bana ne ya? Ben oynamam ya. Ya bu ne ya? Haksızlık yapsan o adam. Lan kaç iksirli deste oynuyorsun sen?
Karşılıyoruz.
yedi nokta bir olabilir. <laughs>
Archie Brown.
Lan bir çekilin. Cüceler. Şimdi sana gününü göstereceğim.
Amrabat.
Eh, eh.
Mert. Mert Müldür gönderdi.
Üzülelim kardeş. Üzüldük sonuçta.
Szymański yükselmişti. Otamendi. Daniel Siebert ilk yarı bitti diyor. Fenerbahçe sıfır, Benfica sıfır.
Po.
Kadıköy'de ilk yarı sonucu.
Puh.
Sponsoru Kripto nokta com.
Am bir hasar verin lütfen. Lütfen isim verin.
Armut Junior Yusuf Nesyri. Kısa bir reklam aramız var.
Ay yeter ama ya.
Tekrar karşınızdayız.
Ben hangi birini atayım? Neyse sen gel sanca.
UEFA Champions League resmi sponsoru
Evet ilk yer bitti, berabereyiz. Adam, o adam elli kat iksirli deste oynuyor ve beni yeniyor ya. Evet.
Az kaldı geldik de. Şuradan sağa mı döneceğiz, sola mı döneceğiz? Biz kamp alanına gidecektik de hangi yoldan gitsek bilemedik. Sen Turkcell'li misin? Evet, Turkcell'liyim abi. Heh, Turkcell'liysen
Ya orada da alıyorlar ya.
gidivereceksin. Şelaleyi
An benden daha ne istiyorsunuz? Hayır. <laughs> Ay ya.
Zaten. Şimdi anladım neden Turkcell'li miyim diye sorduğunu. Eyvallah.
Cit cit cit.
Yıllardır mobil altyapı yatırımlarının lider operatörü Turkcell.
Neyse.
Ne de olsa Turkcell demek Türkiye için çalışmak demek.
Şimdi ben ne zaman bunu oynadım lan?
Dakikada üç sıfır.
Sabah Clash of Clans videosu yayınlamıştım.
Var kralı mısın, karar ver.
Arkadaşlar burada bana ne gelmedi söyleyeyim mi?
Var değil. Bize eksik başka.
Bana iki tane şey gelmemiş. Göstereyim size koleksiyonumdan.
Asıl onlar değil.
Ya bak bir bulunamadı prens. Pardon.
Hoca lazım.
Bir de
O zaman tam tam tam. İkinci yarıdan önce.
domuzcuklarımız nerede bizim?
Niye ki? Evladım, Red Bull kanatlandırır. Kim demiş sıfır etkisiz eleman diye? Bunu sıfır faizli krediyle
Lan ha ben onu çıkarmış mıyım? Arkadaşlar çıkartamadım, bir şey kalmış bir tek burada.
Com'a gir, bankaların sıfır faizli doksan bin liraya
Deste, destekle. Kardeşim şimdi yapabildiğim en çok iksirli desteği yapacağım. Kullan.
X, az iksirle kullanacağız tabii. O beş oldu. <laughs> Gel bakalım muhafızlar. Gel bakalım. Gelin bakalım. Sen de gel. Kara prensim sen de gel. Kraliyetim sen de gel.
Uçuruyor. Yıl boyu uygun
Ya ama ben başka bir türlü istiyorum ya. Daha çok iksirli bir şey lazım bana. Üç güç mü?
Çok konuşulacak hediye festivali.
Hayır. Evet.
Alışverişinize
Ne kadar lan? Lan ben bunu yedi yapmak istiyorum ama.
veya Arçelik dokuz
Şimdi bakalım burada. Cadıyı kullanalım.
isterseniz anında
Kim yerine söyleyeyim arkadaşlar? Kardeşim sen yerine kullanacağız. Arkadaşlar altı nokta bir desteğiyle oynayacağım. altı nokta bir. Arkadaşlar bir de e, Kerem Aktürkoğlu ben Fener'e gitme düşüncesi varmış. Evet. Şimdi arkadaşlar kesinlikle kaybedeceğimiz maçımızı. Lan oha. Oha. Yuh. Bu ne lan? Kara Prens. Al kullan artık be. Öf, sen kullanacağın vakte tüküreyim. Al sana. Neyse arkadaşlar, çok çılgınlık yaptık.
Lezzet çıtırtılarıyla kaplı.
Kraliyet devi kullanmak en iyisi.
Biskolata muz. Türkiye'nin kırk beş yıllık eğitim
Seni istiyorum kardeşim. Zaten yenileceğim ben.
A I yapay zeka asistanıyla yeni döneme hazır. Finalde kazanacaksın.
Lan adam ateş bile demiyor. George, George, George. Kesinlikle George oynuyorsun. Oha. Abi ben böyle kötü bir deste görmedim. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Adam hakikaten bizi yazıyor. Neyse. İyi oyun kardeşim. <laughs> on yedi. on yedi. Arkadaşlar her an yenebilirim bu arada.
Yüksek lifli, şeker ilavesiz. Koruyucu yok.
Muhafız kullanalım.
Şimdi bu çok iyi gider.
Büyücü. Ya senin açacağın büyücüye tüküreyim ya ben. Al bakalım Kara Prens.
Gold. Fenerbahçe'mize başarılar diler.
Bakalım on denebilecek misin?
Psst, psst, Blade. George George Blade. Ateş edebiliyor musun lan? Ama bu haksızlık değil mi ya? Sadece kuleler.
Bayılıyorlar misafire.
Arkadaşlar hayvan gibi desteğiyle hayvan gibi desteğe hayvan. <laughs>
Amigo'yu aç, muhabbeti başlat.
Ben
Unuttuğunuz tadı hatırlatmaya geldi.
şimdi tekrardan bu desteğiyle oynayacağım.
İmza Fenerbahçe.
Ondan sonra kapatacağım.
Hı?
Ee, şimdi bu desteğiyle oynayacağım. <clears throat> Ondan sonra
Bazı şeyler değişse de
ka- kapatacağız. Silahlarımızı kaldıralım üçlü. Çok iksirli, o yüzden <laughs> çıkartıyorum arkadaşlar. Ama ben çok iksirli oynamak istiyorum.
Ağustos ayında ilk kez Akses'te olanlar katılıyor.
O yüzden birazını çıkarmayacağız.
Her ve üzeri
Tamam, beş nokta bir ya.
toplamda
<clears throat> Oh, kulaklığım.
sen de Akses'te ol.
Evet, iki bin yirmi iki iki bin yirmi iki. Yani biz iki bin yirmi ikideyiz ama.
Konsept Ağustos ayına özel
Arkadaşlar okullar da açılıyor.
ek
Derslerinizi iyi çalışın.
Hemen Mondihome'a gelin. Bu şık fırsatı kaçırmayın.
Hadi be. Bu de, eks, bu deste çok iksirli istiyor hakikaten. Hiçbir savunma atmadım. Ama benim taktiğim var. Merak etmeyin. Şimdi muhafızların dördüne doğru gitti lan. Ama ortaya atamadık herhalde. Ama bu bir taktik arkadaşlar, unutmayın. Bakın. Uuu. Ah! Oh! Yuh. Ben Pekka olsaydım. Pekka başa iki. Bence.
Anne babaların çok seveceği fiyatlarla Ağustos'ta.
Ua. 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 Tank. Es kardeş, sıkıntı yok. Kraliyet domuzları. Yürüyün bakalım. Hücum. Lan Pekka sen gideceğin yer çukurayım. Neyse arkadaşlar, Pekka o yeri alamayacak. Onu anladık. Lan koca Pekka yattık bir yer alamadı ya. O şövalye için bir şey kullanmayacağım çünkü ölecek şimdi. Mini Pekka şuraya atalım. Lan bir şey atma bak.
Çarpıcı kokunla meydan oku.
Bellona Be Sleep Uyku Festivali ile uykusuzluğa elveda, tatlı rüyalara merhaba.
Aha aha aha. Hayır. Yes. İşte bu be. İşte bu. Yeah yeah yeah.
Bellona Be Sleep mağazalarında sizi bekliyor.
Şimdi sana gününü göstereceğim.
Bellona Be Sleep.
Cadı attım diye hafife alma beni. Atman gerekirdi.
Metin Bey de çok yükseldi.
Ama onun olduğunu bilmiyordum, kusura bakma. <laughs> Kraliyet devi.
En yüksek teklife sattı. Sizin aynı gün en yüksek teklife satalım.
Arkadaşlar bu da bir taktik. Ama büyücü kullanmaması bizim için iyi olacaktı.
Türkiye'nin kırk beş yıllık eğitim markası Final Dergisi.
Ve hücum.
Döneme hazır. Finalde kazanacaksınız.
Yeah.
Normalleştirmiş gümbürtüdür.
Bir tane P K mı kullansak acaba?
Öyle patladı.
Ee, evet yok ya da kraliyet devi kullanalım. Böyle yapalım. Sonra cit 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 yapalım. Sonra sonra cit cit cit. Sonra tamam diyelim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gel gelelim. Ee, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bakın bir şey çıkacak mı? Neyse arkadaşlar, ben size diyecektim derim, bak unutuyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Farkındayım. Bir de şunu bir değişik be.
Very delicious. Göründüğünden daha fazlası.
Tamam, boz. Boz haydut. Um, arkadaşlar bak, hiç videomu beğenmiyorsunuz. Sonra da özel YouTuber'lara katamıyorum büyük.
Efendim. Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yoktu.
Neyse.
Olsa olsa bilmeyen var.
Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın.